Hasan parmak kaldırıyor çocuklar. Bir dinleyelim bakalım.
Evet, hani benim hayalim vardı ya.
Evet, gel bakalım Hasan.
Gel.
Hasan'ın bir hayali vardı. Geçen yıl diyordu hep. Neydi? Evet Aysima.
Hasanistan kurmak.
Hasanistan'ı kurmak. O hayalin mi?
Evet öğretmenim.
Evet, ne oldu o hayalinle ilgili?
Öğretmenim birisi o ki kurmuş.
Aa, Hasanistan kurulmuş.
Evet.
Senden habersiz.
Evet.
Kim kurmuş? Ne, nerede kurmuş?
Hasan Çakar kurmuş iki bin on birde.
iki bin
Kazakistan ve Kırgızistan arasında Bahreyn'in adalarından birisinde kurulan bir devlet.
devlet. Dünya tanımış mı peki?
Aa, tanımamış.
Hiç duymadık ya Hasanistan diye bir devlet. Bir Google'dan bir bak, nerede olabilir?
Bir bakın.
Evet, şaşırdık mı çocuklar? Hasan gibi demek ki dünyada başka bir Hasan daha varmış. <laughs> Evet. Evet, Hasan'a bakalım.
E, emin ben hemen girdim.
Aa, Hasanistan gerçekten varmış Hasan ya.
<laughs>
Şu da bayrağı mı yoksa?
Evet.
Neredeydi bu?
Bakın tam dediğim gibi Kırgızistan ile Kazakistan ay Kırgızistan ile Kazakistan arasında çok küçücük.
Evet.
Bahreyn'in aralarından birisinde aa bilmediğim bir yerde de varmış. Cezayir'in orada da var.
Ne onlar?
Hasanistan.
Ha, üç tane mi Hasanistan varmış?
Hayır, hepsi hepsi buraya bağlı.
Ha, oraya bağlı.
Burada da güzel vatanımız var.
Vay be, ilginç. E şimdiki hayalin ne? Madem bu hayalin gitti, başka bir hayal kurman lazım Hasan. Ne olabilir?
Emin.
Hasan'ın diğer ismi Hüseyin, Hüseyinistan.
Emin Özbek.
Belki başka bir hayali vardır.
Emin Özbekistan'ı kurayım mı?
Dur. Özbekistan var zaten.
Hayır, Özbekistan.
Ha, Özbey, soyadın.
Aha.
Özbey.
Özbay da.
Ha.
Özbekistan birazcık zor.
Öz, Özbayistan'ı beğenmedi.
Birazcık tuhaf.
Soyadı Özbay ama Özbey.
Özbekistan.
O güzel, beylik sanki.
Nasıl boyuyoruz? Evet.
Evet. Hasan üzülme. Değişik hayaller kur. Başaracağına eminiz. Evet, Hasan'ı teselli edelim.
Evet.
Ne diyelim?
Başarılar.
Başarılar Hasan. Evet.
Teşekkürler.